Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Ark oynuyoruz. üç kişiyiz. Bu kadar. Hadi başlıyoruz. Ne yapacağız şimdi? Hadi.
Allah belasını vermesin.
Lan ne yapacağız?
Bunu yapacağım.
Dur ben şu I mıydı? E, I yok.
Önce
C, V. Ne yapmam gerekiyor?
Ben ayar yapıyorum.
Odun, saman, taş. Taşlar yerde mi ya? Ben hiç oynamadım ha bu oyunu.
yerde de var. Kazma yaparak normal eşyalarını çıkarabilirsin.
Kazma mı?
Kazma odan.
Odunları nasıl alıyoruz?
Yumruklayarak veya yumruklayarak.
Sadece yumruklarla. Yıkılıyor. E.
Abi benim oyun sanırım çok düşük bir ayarda kaldı ve yükselmiyor. bin dokuz yüz bin seksen mi yaptım ama kaldı öyle.
Ben bir tane kabileye aldım.
Allah Allah.
Kabul etmen gerekiyor.
Kabileye nasıl kabul edeceğim?
Benim üstüme gelerek.
Neredesin?
Gelişmeye R'ye basıldı.
Geliyorum. Ben Furkan'ın yanındayım.
Şimdi benim oyunun ayarları bozuldu ama yapacak bir şey yok artık. Böyle oynarız.
Düşük mü oldu, yüksek mi?
Düşük oldu ya.
Hmm.
İyi yükselmiyor. bin seksen yapıyorum yine.
Şu kırmızı şey saldırıyor mu?
Kırmızı ne?
Canavar. Dinozor.
Nerede gördün ki oğlum? Ben niye bulamıyorum?
Bak karşımda. Zenci Power.
Yok o saldırmıyor herhalde o ya.
Abi sen neredesin? Ben sen, senden katılayım mı? Hop. Senden katılabiliyor musun?
Katıl.
Şeyin hayır. Yakup'un üstüne geleceğim.
Ha gel gel.
E'ye basılı tutacağım.
Abi gel.
Katıl diyeceğim.
Kabileni al. Kabileyi al diyorum.
Gelmedi.
Hayır, kabileye katıl diyeceğim.
Yok ki. Sen bana de. Kabileni kabul et. Oldu mu?
Oldu.
Hadi şimdi ne olacak?
Açtı.
Şu sandığı açın. Burada sandık var.
Ben açtım.
Hani lan?
Bir şey yok da öyle. Oyunun hikayesi.
Hmm.
Kırdım.
Hadi bir yere bir ev yapalım. Yoksa geceyi geçiremeyiz.
Hı, güzelmiş, tamam. Hiçbir şey anlamadım. Neyse hadi gidelim. Ha, artık senin ismin de gözüküyor.
Yakındayken evet.
Şu yeşil şeye gidiyorum ben. Yok. Ananı avradını. Lan siktirin gidin. Bekleyin, ben öldüm.
Şaşırdım.
Aynı yerdeyiz.
Kuzey üç. Yok güney üç. Yeniden doğru rastgele. Zaten gözüküyor ismimiz. Hadi yakına at be. Ha, yakına verdi herhalde.
Oğlum kafa var mıydı önceden, ben yeni mi görüyorum?
iki yüz kırk beş metre ne ya?
Hiç denk gelmedi.
Koş lan lan koş. Şimdi kazma mazma yapmamız lazım. Anladığım kadarıyla.
Kazma, kürek.
Ben şey odunu düşürdüm yere.
Evet.
Ama alamadım.
Onu vururken almışsın. Düşürmene gerek yok.
Aa. O zaman
Şimdi doludur belki.
Yani yani. Lif var, odun var. Güzel.
şimdi bakalım V'ye bas.
Yerlerden, bitkilerin üstünden de Yasin lif falan toplayabiliyorsun.
Aa, almışız lan. Bir tane taş lazım bana. Selam, geldim yanınıza. O gece oluyor. Benim acil yere taş bulmam lazım. Oha lan. Kavgaya bak. Neyse geç. Dön bakayım şuradan. Niye böyle karanlık oldu bu?
Gece olduğu için belki.
Gece oluyor.
Çok karanlık ama benimki. Gözükmüyor. Heh, taş mı aldım? Bir sürü şey aldım yanlışlıkla ha. Lif buldum. Yo, lif mi?
Şimdi yarıya böleyim atayım.
Şunu.
Bende de çok odun.
Nasıl yapıyorduk o dediğiniz şeyi?
Neyi?
Kazma.
V'ye bas, orada
Bas.
V'ye bas.
resme bas.
I mı?
V, V.
V, V ya.
V'den sonra
Orada işte kazma küreği seç.
kazma.
E'ye bas.
Hala taşım yok. Siz nasıl saklanacağız gece?
Ev yapmamız gerekiyor.
E şimdi hiçbir şeyimiz yok. Ne haber? Bunu kesip yesek mi? Lan bir sus dur.
O hemşerim nereye gidiyorsun?
Şu oyunun şey sesini, konuşma sesi, ortam sesi. Hmm.
Şunu biraz düşüreceğim ya.
Hindi bana saldırıyor oğlum.
<laughs>
Aha öldü.
Hindi beni öldürdü. iki yüz elli
Öldün ha.
yüz elli seviye.
seviye. Oğlum iki yüz elli seviye hindi mi olur?
Şunu alak ya.
Benim üstümdekileri almayın da ben geliyorum.
Oğlum ben bu denize girince var ya bir şeyler saldırıyor bana.
Görebiliyorum. Bir an
Oha lan bu ne?
Pirana var, pirana. Köpek balığı, pirana bir sürü bir şey. Evet, aramızda ne kadar mesafe var?
Ya, ya, yardım eden tavuğu.
Aramızda mesafe ne kadar var?
Vur vur. Vur.
Aramızdaki mesafe ne kadar?
Gitti.
üç yüz metre.
üç yüz seksen.
Azalıyor mu şu an? Çoğalıyor mu? Yakup.
Çoğalıyor. Sen bizi görmüyor musun?
Tamam, gördüm şu an. Yok, çantanın ışığına göre geliyorum da.
Ha. Bana taş bulun. Ha, taş mı şu? Ben şu yerdeki küçük taşları niye alamıyorum ki?
Küçükleri alabiliyorsun E ile.
Bazıları alıyor da bazıları alınmıyor.
Ben hiçbirini alamıyorum. Siz mi aldınız?
Oo, arılar saldırıyor bana.
Aha aldım vallahi. Yok. I değil de V. Şunu yapacağım. Yapmak için ne yapmam gerekiyor?
Dedik ya Yasin, V'den yapacaksın işte.
V'ye girdim. Ha.
Bir de açılması gerekiyor.
Ben
Level atlaman gerekiyor.
Yapılıyor. İki tane yaptım galiba. Birini iptal, iptal, iptal.
Benim burada o atıl kurtlardan var, bana saldırıyor.
E, A, E, L. Nasıl kullanacağız mesela kazmayı nereden getireceğiz?
I'ya bas, üstünden aşağıya çek.
I'ya. Ha tamam gördüm. Şimdi bundan varmış bende. Yok muymuş? E bunlar yok bende. Et falan var bende.
Var.
Bir diyor. Bir. Artık kazmam var. Şunu kazacağım.
Abi ne hindiymiş o ya. Hayatımı sömürdü.
Oğlum niye böyle karanlık oldu? Parlaklık var mı bunda?
Gece, gece.
Oh.
Var var.
Ayarlar. Ee, ekran
Meşale ver, meşale yap, meşale.
I'dan mı? V'den. Yapamıyorum.
I'dan sen şeyleri veriyor musun senin sağlığına falan? Abi bu hindi yine bana saldırmaya geliyor. Bir yardım edin ya.
Nerede? <laughs> Abi gel benimle.
Gulu gulu yapıyor benim peşimde.
Gel lan buraya. Benim kazmam var. Oha biri osurdu lan. Pırt diye ses geldi.
Keşke sadece oturmuş olsaydı.
O iki yüz elli seviyor. Onu sakın yanına gitmeyin.
Ha. Neyse gitmeyeyim şimdi gece. Nasıl kazacağım mesela şu taşı?
Yakup şunu bir yak da ben bir üstümü düzelteyim.
Oo. Taş veriyor lan bana. Oha, çakmak taşı falan oldu. Ondan mı yapacağız?
<coughs> Evet. Bir de şu meşaleyi açsana da ben şunu bir avlayayım.
Bende meşale var, bekle.
Bende yok meşale.
Yapıyorum, yaptım. I diyeceğim.
Yakup iki yüz elli seviye o.
Sonra dur bakayım.
Yakup öldün.
İki.
Dedim sana iki yüz elli seviye diye.
Yakabiliyoruz mu bunu? Ananı bir şey.
Yasin arı saldırıyor.
Yaktım lan. Pezevenk. Siktir git. Kurtar beni.
Ben kurtaramam vallahi. Gelmiyor peşinden ya.
<laughs> Sana dolandı. Yaktım onu. Kasıyor benim oyun ha. Yaralandım.
Vallahi benim de kasıyor ya.
Yakıyorum her şeyi. Ya abi niye öldüm ben ya? Olmadı bu. Şimdi üstümdekiler düştü mü?
Vurdum ama. Aynen buradan gelip alman lazım.
Tamam.
Benim oyun kasıyor ya.
Abi gündüz olsun ya. Be, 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 be. Dur bakayım. Oha ya, beş yüz metre diyor. İyi de sizin ora karanlık. Bura değil. Lan gelme.
Burada aydınlanıyor.
Ha, gündüz oluyor. Güneş yok.
Karşıda da raptor var abi ya.
Güneş yok. Kabile arkadaşın Gökbey ölmüş. Yağmur başladı. Geliyorum yanınıza. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hadi bakalım. Koş koş koş. Oğlum ya. Sıçarım ben bu arılara ha. Siktirin gidin lan. Oğlum.
Ormanın içinden fazla gelme.
Kenardan geliyorum da bana saldırdı bu yavşak.
Sen video çekiyor musun şu anda?
He?
Video çekiyor musun?
Evet.
<laughs>
Evet. Bu sefer daha da değişik bir yerde doğduk. Oha, her seferinde daha da uzağa atıyor ha. Bu sefer altı yüz metre dedi. Yürümeden vay. Tarafından paylaşılan T P. E ben senin yanındayım. Hadi gidelim. Sobe mi oynuyorsun lan? Ben senden büyüğüm ha. Şşt, hayırdır lan?
Yasin I'ya bas.
I.
Orada artı olan şeylere bak. Orada sağlık, dayanıklılık, onları arttırman gerekiyor.
Ha şunlar mı? Rastgele mi basacağız?
Rastgele değil onu kendine göre nasıl nasıl bir oyun stratejisi izleyeceksen ona göre.
E ne oldu?
Furkan bizim eski eve doğru gelsene.
Engramlar falan diyor. Bunlar benim mi oldu?
Senin olmasa yapabilmek için şey açıldı.
Nereye gidiyoruz?
Eski eve doğru nasıl geleyim ya? Burada bayağı bir canavar var da.
Ananı, bu bana saldırıyor. Oğlum kör oldum.
Ha, atıl kuş saldırmış. <laughs> Hemen anlarım. Öğrettiyse sıkıntı.
Kırılmıyor bu ya. Ya sikerim, bana geliyorlar. <laughs> Bu ne oğlum? Ha her yumruk atınca biraz bana odun veriyor. Ya kaç ya kaç, vallahi kaç.
Eski evin oraya gidiyorum ya ben.
Sen geliyorsun da beni haşat edecekler burada. Gerizekalı lan bunlar. Duvarın arkasına geçtim, göremediler. Aptallar bak. Görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Oh, bir de arılar geldi.
Kemiğim memim kırıldı herhalde. I'ya basayım bir de. Yok V'ydi.
Ben öleceğim ya.
Bunu yapamam. Bunu da yapamam.
Abi üstüm doluydu ya. Yapma şunu. Benim oyunumda bir sıkıntı var da. Siz şu an videosu, videosunuz diye kapatmıyorum.
Hmm. Okuduğu için.
Yoksa çoktan
Az sonra kaç dakika oldu ki bir bakayım. Be
evin oradayım ben.
Dur ben geliyorum. İyileştim herhalde. Ben senin yanına geliyorum.
Burası bizim eski lazım. Aynen burada kayalar var.
Ben sen oğlum pırt pırt diye sesler geliyor. Bu sesler ne? Ben yanına geliyorum.
Tuvaletini yapıyor. Arkana bak görürsün. Ben bir eşyalarımı alıp gelmem lazım.
Senin eşyalar bu taraftaydı. Ben o evin oraya geleceğim. Abi seni kim öldürüyor? Oğlum bu ne lan? Timsah var oyunda.
O timsahlar nasıl biliyor musun?
Şimdi öğreneceğiz. Ya.
Karaya bile çıkıyor. Hiç öyle yakınından geçme.
Lan zaten karada taşın üstünde yakaladım. Of.
Ha Yasin buradalar.
Sen git oraya. Gelme. Ha, orada kal. Orası zaten evin olduğu yer. İki tane kaya var denizde bak, gördün mü? Tam orası evin olacağı yer.
Üşüyorsun. Evet üşüyorum. Şimdi benim acil bir yerden taş bulmam lazım. Aldım ha. Hemen bir kazma yapıp. V nerede lan? Üret. Onu üret. Şunu üretebilir miyiz? Üretemiyoruz. Tamam. Bire bas. Lan niye çöktü benim adam? Niye çöktüm?
Biz bu şeye arka girerken Yakup Steam'de başlatıcıya bir şey yazmıştık. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Metal falan buldum lan.
Sende var mı o, biliyor musun?
Yok. Benim de.
Oyun o yüzden kötü, biliyor musun? Bu kadar kasıyor yani.
Dur bay.
Ve benim ayarları düzeltiyorum, düzelmiyor da. on altı F P S'te falan oynuyorum. Normalde kırk ellideydi.
Oğlum çok iyi lan. Neyse. Bir tane. Oğlum ölüyorum lan. Durun. Ve acil çakmak. Isınmam lazım. İki. Isınıyorum galiba. İsim veriyor. Abuzittin. Zittin. Kabul et. Bu benim mi oldu artık bu dinozor?
Olabilir.
İsmi Abuzittin.
Hangi, hangi dinozor olduğunu görmediğim için bir şey diyemem.
İsmi koydum. Neyse bu videoyu burada bitirek de. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Diğer videoda görüşürüz. Kanalıma abone olun. Like atın. Yorum yapın.
Benim ya.
Hadi görüşürüz. Bay bay.